Herkese merhaba. Bugün size en sevdiğim tariflerimden bir tanesi olan tencere keki yapacağım. Hem de muzlu bir tencere keki. Tarif çok basit. Öncelikle böyle bir parçalayıcının içerisine 3 tane şöyle orta boy muzu atarak başlıyorsunuz. Ve muzları güzelce çekmeye başlıyorum. 2 tane yumurtayı sırayla kıracağım. Önce birincisini kıracağım, çekmeye devam edeceğim. Sonra diğerini kıracağım ve aynı şekilde çekmeye devam edeceğim. Her şey epeyce su gibi bir kıvama geldi. Şimdi bu dakika itibariyle tarifin içerisine sırayla 3 yemek kaşığı kakao koyacağız. Kakaoyu koyun, birazcık çekin, arkasından ikinci kaşığı koyun, birazcık çekin ve bu şekilde toplam 3 yemek kaşığı kadar kakaoyu içerisine ilave edin. 3 yemek kaşığı kakao da tamam. Eğer arzu ediyorsanız toz vanilya da kullanabilirsiniz. Fakat benim böyle bir vanilya özütüm var. Bundan şöyle birkaç damla kadar ekliyorum. Çok eklemeyin. Biraz fazla acılık yapar. Vanilya tadını arttırıyor. Sonra birazcık ekşi dengesini verebilmek için içerisine sumak ilave ediyorum. Çok güzel dengeliyor. Ve en sonunda da birazcık daha kabarma efektini arttırabilmek için şöyle bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozunu da içine dahil ediyorum. Çikolatalı ve kakaolu tatlılarda olduğu gibi de çikolatanın tadını patlatsın diye küçük bir tutam tuz ilavesi yaptım. Her şeyi güzelce çekiyorum, karıştırıyorum ve işlem tamam.
Un koymayı unuttun.
Un koymayı unutmadım. Bu tarifin içinde un yok. Hiç un koymadan yapabileceğiniz çok basit ve çok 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 lezzetli bir kek olacak bu. Şu anda kıvamı sizin alışık olduğunuzdan birazcık daha fazla sıvı. Evet, kabul ediyorum ama sonuç gerçekten muhteşem olacak. Bak, adını değiştiririz.
Adını değiştirebilir miyiz?
Ne koymak istiyorsun adını?
Zayıf kız keki.
Zayıf kız keki. Bunu yiyen kızlar zayıf mı oluyor?
Hayır, zayıf kızlar bunu yiyor.
<laughs> Güzel. Peki öyle bir şey diyebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi fırında benim standart sufle kaplarım var. Bunlar ısıya dayanıklı kaplar ve bu sufle kaplarıyla çalışmak çok kolay. Yapacağım şey, bir kepçe alacağım ve buradaki hazırladığım bu karışımı dikkatlice içini güzel şekilde yağladığım sufle kaplarımın içerisine transfer edeceğim. Böyle yaklaşık bir parmak boş kalacak şekilde yukarıya kadar getiriyorum. Bu benim yaptığım karışımdan yaklaşık 3 adet çıkıyor. Eğer siz porsiyonu arttırmak isterseniz bunun 2 katı kadar da hazırlık yapabilirsiniz. Şimdi bunları pişireceğim ama beni bilirsiniz, böyle ufak tefek oyunları seven bir adamım ben. Şuradan 2 tane kaşık aldım, geldim ve bunların içine piştiği zaman kestiğimde hafif böyle hafif akar gibi bir kıvamda olsun diye bir parçacık bu çikolatalı fındık kremasından koyacağım. Bir kaşığın ucuyla alıyorum ve şu şekilde tam ortasına doğru bırakıyorum. Olayımız tas tamam bundan ibaret. Bakınız bu dakika itibariyle tekrardan Yollanıyoruz ocağın üstüne. Normalde bunu sufle gibi fırında da pişirebilirsiniz. Fakat nemli, güzel güzel pişsin diye ben böyle bir pilav tenceresinin içerisine yerleştiriyorum bunu. Arkasından kettle'da ısıttığım suyu alıyorum ve kapların tam yarısına gelecek kadar şöyle sıcak su koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. Altını yakıyorum ve bunu burada kaynatmaya başlıyorum. Su kaynamaya başladıktan sonra bu arkadaşlar içeride tıkır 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 etmeye başlayacaklar. 1. Yükselmeye başlayacaklar. 2. Hatta epeyce yükselip kapağına değebilirler bile. 3. Su kaynamaya başladıktan sonra bunu 15 dakika kadar pişireceksiniz. 15 dakika kapağını hiç açmayacaksınız ve kaynamaya başladıktan sonra suyun altındaki ısıyı orta ila kısık ateş arasına getireceksiniz. İçin için orada güzel güzel pişecek. Buradaki su buharı tekrardan bunun içine girer mi diye kapaktan korkmayın, girse bile hiçbir şey olmuyor. Süper nemli, acayip güzel bir kek oluyor bu. Yapmamız gereken önce kaynamasını beklemek, arkasından altını kısıp saatimizi 15 dakikaya kurmak. Bakın 15 dakika sonra bu nasıl geri dönecek. Bak aynen böyle oldu. Buradaki önemli olay bunu buradan çok fazla zedelemeden çıkartabiliyor olmak. O yüzden de şöyle bir spatulaya bir de şöyle bir maşa gibi bir şeye ihtiyacınız var. Yapacağım şey öncelikle şunu şöyle dikkatlice suya düşürmeden tutmak ve ilk etapta tezgaha çıkartabilmek. Az evvel kabarmıştı. Hemen yavaştan toparladı ve kendi kendine birazcık derli toplu bir hale geldi gördüğünüz gibi. Bu arkadaşımız, her şeyi gerçek zamanlı yapıyorum sizin için görün diye. İşte olayımız bu. Şimdi bir tanesini ters çevirip çıkartayım ve nasıl gözüküyor size göstereyim. İyice kenarlarından açıldı ama garanti olsun diye birazcık şöyle bir spatula ile ya da bıçakla şöyle hafifçe kenarlarına son bir dokunuş atın. Arkasından alın bunu ve bir tabağa şu şekilde ters çevirip çıkartın. Bunu ocaktan aldıktan 30 saniye sonra işte bu şekilde servise hazır. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Tamamen pofidik pofidik bir kıvamda. Bak bak gel gel.
Böyle bir açıyorum bunu bak bu ortasından. Ha? Ben göremiyorum ama ıslak ıslak bir kıvam olması lazım. Ne dersin?
Olayımız bu sevgili dostlar. Çalışır mı? Vallahi nasıl çalışır belli değil. Biraz tabii soğumasına fırsat verirseniz çok daha iyi olur ama sıcakken de mis gibi kokuyor. Yoğun bir muz tadı, daha da yoğun bir çikolata tadıyla böyle muhteşem bir tarif. Bence yaparsanız eş dost ev ahalisi bu tarife bayılır. Yapması benden, denemesi sizden. Bu tarifi kaçırmamak en önemli unsur. Şahane olmuş. Hepinize afiyet olsun.